Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel, çok lezzetli tereyağlı tane tane dökülen pirinç pilavı yapacağım. Şehriyeli ve tereyağlı. Bunun için ilk olarak tencereme bir sıvı yağ alacağım bir miktar. Şöyle göz kararı. Evet. Evet, yarım çay bardağı da tel şehriye ekliyorum. Tel şehriyeyi çok seviyorum ben pilavlarda. Arpa şehriye de olur. Hangisini seviyorsunuz arkadaşlar? Şöyle güzelce rengi dönene kadar kavuralım. Tabi bu işlemlere başlamadan önce 2 su bardağı pirinci 7-8 kez yıkadım. İyice böyle nişastası gidene kadar, berrak suyu çıkana kadar. Daha sonra 15 dakika soğuk suda ıslattım arkadaşlar. Burası önemli. Soğuk suda ıslatıyoruz. Sıcak suda ya da ılık suda değil. Yani ılık su yine bir nebze olur ama sıcak suda ıslatmıyoruz arkadaşlar. Sıcak suda ıslattığımız zaman pirinç suya doyuyor ve pişirirken de fazla su istemiyor. Bu sefer suyu ayarlanmıyor. O yüzden en iyisi soğuk suyla ıslatmak en sağlıklısı. Evet, şehriyemiz çok güzel kavruldu arkadaşlar. Rengi çok tatlı oldu. Fazla da kavurup yakmayalım. Evet, süzmüş olduğum pirinci ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, pirinci 4-5 dakika kavurdum. Yani nasıl diyeyim, şöyle şeffaflaşacak. Gördüğünüz gibi cam gibi parlayacak ve topaklaşacak. O kıvama gelinceye kadar kavuruyoruz. Böyle dibine de yapıştırmadan, gördüğünüz gibi dibinde de yapışma yok. Evet. Şimdi bir de arkadaşlar pilav yapmanın en önemli püf noktalarından birisi de pirincinizi iyi tanımak. Yani pirincinizin ne kadar su aldığını bileceksiniz. Benim pirincim 1 su bardağı pirinci 1,5 su bardağı su alıyor. 1'e 1,5 oranında. Bazıları 1'e 1,25 alır. Bazıları 1'e 2 alır. Şimdi suyunu veriyorum. Dediğim gibi benimkisi 1'e 1,5 alıyor. 2 bardak pirincim var. 3 bardak da su ilave ediyorum.
Pirincimin cinsi Osmancık pirinci, baldo değil. Evet, bu kadar su koydum. Şöyle bir karıştıralım. Tuzunu ekliyorum. Şöyle birazcık daha koyacağım. Benim tuzun tadı birazcık tuzsuz. <laughs> Tuzum tuzsuz arkadaşlar. Tuzunu da ayarlamak için şöyle bir karıştırın tuzu ekledikten sonra. İyice karıştırın arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı yardımıyla iyice karıştırdıktan sonra şöyle ufak bir suyundan alın. Suyuna bakın. Eğer pilavın suyu tuzluysa pilavınız gayet tuzsuz güzel olacaktır. Ama az tuzluysa, yani normal gibi geliyorsa biraz daha tuz ilave edin. Çünkü pirinç bu tuzu çekecek. Ben bakıyorum, benim şu anda evet, şu anda suyu tuzlu geldi bana. Demek ki bu yeterli. Evet, şimdi tereyağısı nerede bunun aslı diyeceksiniz. Tereyağı biliyorsunuz yanma derecesi çok düşük olduğu için yanan bir yağ. O yüzden tereyağını üzerinden vereceğim. Şöyle dolu bir kaşık alıyorum. Dolu bir kaşık tereyağı ilave ediyorum ki bu tereyağını da kendim yaptım. Pek normalde yemeklere koymaya kıymam ama bugün tereyağlı bir pilav istedi canım. Şöyle evet karıştırayım. Ve böyle aromasını çok daha iyi veriyor tereyağı arkadaşlar. Kesinlikle pilav yaparken altından yakmayın, üzerinden verin. Tabii karabiber de olmazsa olmazı. Şöyle yarım çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Şunu da karıştırayım. Oh, mis gibi koktu. Evet. Şimdi ben ocağın en küçük gözünde en kısık ayarı alacağım. Bunu birkaç dakika kaynadıktan sonra arkadaşlar. Şu anda değil. Kapağını kapatacağım. 2-3 dakika kaynadıktan sonra zaten ocağın en küçük gözünde altını kuş göz dediğimiz en kısık ayarı getireceğim. O şekilde 15 dakika, tam tamına 15 dakika pişireceğim arkadaşlar ve tane tane nefis lezzetli pirinç pilavımız hazır olmuş olacak. Evet, 2-3 dakika bu şekilde kaynasın, altını kısacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, suyunu biraz çekti. Altını en kısık ayara getirdim. Size de göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi yanıp yanmadığı belli bile değil. Bu ayarda olacak. 15 dakika bu şekilde pişecek. Evet arkadaşlar, süremiz doldu. 15 dakikamız oldu. Hemen bakıyorum şöyle, kontrol ediyorum ilk olarak. Gördüğünüz gibi görünüşte çok güzel pişmiş. Şöyle kenarından suyunu kontrol ediyorum. Evet, suyunu da çekmiş. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdi altını kapatıyorum ocağımın. Evet, kaşığın tersiyle şu şekilde bir havalandırıyorum arkadaşlar. Bu işlem önemli. Pirincin, pilavın tane tane olması için. Evet, havalandırmak gerekiyor. Şöyle bir havalandıralım. Altı ile üstü şöyle yumuşak bir şekilde karışsın. Mutlaka kaşığın sapıyla yapın. Ve bu şekilde demlendirmeye bırakın arkadaşlar. Vaktiniz varsa 10 dakika demlendirin. Gördüğünüz gibi tane tane çok güzel pilavımız oldu. Evet. Ben şimdi üzerine bir bez örtüp o şekilde demlendireceğim. Çünkü pilavın buharı kapaktan da tekrardan pilava dökülsün istemiyorum. Evet, şöyle bir güzel mutfak beziyle ya da havlu kağıt da kullanabilirsiniz. Bu şekilde demlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün tereyağında et döner yapacağım. Kendi yapmış olduğum mis gibi tereyağını şöyle tavaya alıyorum önce. Evet. Oh, mis gibi koktu. Biraz çatırdıyor, evet. <laughs> İncecik doğramış olduğum etleri içine bırakıyorum şöyle. Kızgın tavama yavaş yavaş bırakıyorum. Evet, şu parçaları da şöyle koyayım.
Şunu da şöyle koyayım. Evet. Çok fazla pişip de kurumasını beklemeyelim arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Rengi dönünce çevirelim hemen. Yoksa çok sertleşir. Ette yapılan en büyük hata pişmesini sağlamak için çok fazla pişirmek. Öyle tabii ki de daha sertleşiyor, kötü oluyor. Evet, şunları da çevirelim. Tuzunu da altını kapatırken ekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde biraz karabiber serpeyim. Tereyağında piştiği için çok fazla baharata ihtiyaç duymuyor. Şu anda zaten muazzam kokuyor. Evet, gördünüz mü nasıl çekti? Ufaldılar. Evet arkadaşlar, pilavımı şimdi servis yaptım. Yanında çok güzel bir et döner yaptım arkadaşlar. Çok güzel, çok lezzetli oluyor böyle. Pilavımı size tekrardan göstermek istiyorum. Evet, 10 dakika dinlendirdim. Şöyle bakar mısınız? Tane tane harika, şahane bir pilav oldu. Hemen tabii bir kaşık alıyorum. Harika bir lezzet. Gerçekten bu yöntemle yaparsanız tane tane çok güzel pilavlarınız olur arkadaşlar. Mutlaka dediğim gibi yapın ama en önemlisi her zaman aynı tip pirinç alın. Aynı tip pirinç alırsanız ne kadar su kullandığınızı da bilirsiniz. Ona göre çok güzel tane tane harika pilavlarınız olur arkadaşlar. Evet, şöyle hatta dökeyim. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir lapalık yok. Tane tane görülüyor hepsi de arkadaşlar. Evet, bu şekilde bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.